Evet, ben de sözüme başlamadan önce hem Pasür'de hem Dilovası'nda hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Bundan sonra böyle kazaların yaşanmamasını diliyorum ama maalesef ki her gün yaşadığımız şeyler bunlar. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de ortalama günde en az 4 ve 5 işçinin öldüğünü biliyoruz. Şimdi burada Pasür'de, yani eş başkanımız söylemedi ama benim edindiğim bilgilere baktığımızda bir firmaya ihale edilmiş. Karayolları ve DSİ tarafından, firma ismini söylemem şey var mı mahsuru bilmiyorum ama bir firmaya ihale edilmiş. Muhtemelen oraya doğru ona dönük hukuksal şeyler yapılacaktır ama bunun nedenleri, yani Dilovası'nda da Pasür'de de baktığımızda tedbirsizlik, ihmalkarlık, denetimsizlik bunun başında geliyor. Pasür'de incelemeler sonucunda çıkacaktır. Yine bu nedenler çıkacak. İşte birilerine pas edilecek, yani bir iki göstermelik cezalar verilecektir belki Dilovası'nda, Pasür'de. Ama maalesef Türkiye'deki hukuk sistemi de bunların önünün açılmasında cezasızlığın sonucu, yani yaşanan şeyler, denetim yapılsa bile bu yaptırım ceza uygun şey verilmiyor cezalar. Mesela şöyle bir örnek vererek başlamak istiyorum. 10 yıl önce, yaklaşık 10 yıl önce 2014 yılında Soma'da 301 can kaybettik. 10 yıl geçti yaklaşık üzerinden. Şu anda içeride bir tane ceza alan ya da mahkum olan var mı? Yok. Şu anda yok. Dolayısıyla bunlarda bu cezasızlık durumu, hukuk sisteminin bu durumu da denetimsizliği, ihmalkarlığı, tedbirsizliği ardı sıra getirmiş oluyor bütün bunlar. Şimdi ben Dilovası'ndaki cenazeye gitmedim. Bahar arkadaşımız katılmış. Gitmedim derken bizim toplantılarımız vardı parti olarak. İl eş başkanlarımız, milletvekillerimiz, ilçe yöneticilerimiz, il yöneticilerimiz hepsi oradaydı. Yani İstanbul ve Kocaeli'den Dilovası'nda bütün arkadaşlarımız oradaydı. Orada bir basın açıklaması da yapıldı. Şimdi oraya baktığımız zaman ki kaldı ki ben Dilovası'nı çok iyi bilen biriyim diye düşünüyorum. Çünkü geçmişte bir sendikacılık deneyimimiz, uzun yıllar yöneticilik yaptığımız var. Orada örgütlü olduğumuz fabrikalar var. Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Dilovası'nda 2024 itibariyle 2024 yılı sonu itibariyle söyleyeyim, 153 fabrika, 20 bin yaklaşık çalışan var. Bunlar kayıt altında olanlar. Bir de kayıt dışı çalışanlar var. Yani merdiven altı diye tabir ettiğimiz onlarca, yüzlerce fabrika var.
Buradaki bilinçsizlik var, tedbirsizlik var, ihmalkarlık var, denetimsizlik var, her şey var. Ama sendikalaşma da yoğun değil. Sendikalı işçiler olsa sendikaların ona tedbir almakta belki birazdan konuşacağız. Tedbir alabiliyorlar. Bir nebze olsa durdurabiliyorlar bunu. Niye dedim bilinçsizlik? Şimdi birkaç yıl önce Onur Hamzaoğlu hocamızın Dilovası ile ilgili biraz önce siz de açış konuşmanızda söylediniz. İşte zehirli gazlar ve benzeri biliyorsunuz kimyasal madde üreten tesisler daha çok var orada. Yeni yeni farklı sektörler girmeye başladı belki son dönemlerde, son yıllarda. Onlarla ilgili hazırlamış olduğu rapor sonucunda hocamızın başına gelmeyen kalmadı. Yine DEM Parti Milletvekili, Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Gergerlioğlu dün de o cenazede basın açıklaması da yaptı, konuştu da. Yine onunla ilgili başına gelmeyen kalmadı. Bu fabrikaya baktığımızda şimdi fabrika demeye yani bin şahit lazım da, yani siz biraz önce söylediniz. Hemen yanı başında bir bina ötesinde İşkur var. Defalarca şikayet edilmesine rağmen denetlenmemiş. Denetlenmemiş olmasının çok farklı nedenleri var. İşte oradaki bir önceki dönem belediye yetkililerinin akrabası olduğu söyleniyor, benzeri şeyler söyleniyor. Hemen yanı başında, hemen sağ tarafında da resimler keşke olsa baksanız. Hemen yan tarafında da pansiyon var. Yani alt katında tamirhane, üst katında pansiyon. Otel demek mümkün değil, pansiyon. Niye pansiyon var? Yani Dilovası'nda o resimlerden insanlar görüyordur, bakıyordur. Gazetelerde yer alıyor bunlar bu basında son günlerde. Niye pansiyon var? Bir de göçmen işçi sorunu var orada. Yani getirip orada çalıştırıp ve bunlar tamamen kayıt dışı çalışıyor. Yani şöyle, şimdi bir kere bu Dilovası ile ilgili bir cümle daha söylemek istiyorum. Bakın fabrika ya da atölyeler, yani üretim alanları yatay olmalı. Dikey atölye ya da fabrika olmaz, olmamalı. Yok mu? Onlarca ve yüzlerce var. Hani bırakın Dilovası'nı, İstanbul'da şu Zümrüt evlerinde bile var. Yani şey olarak, semt olarak söyledim ama ona benzer onlarca var. Onlarca semtte onlarca yer var. Bunlar da işte böylesi patlamalarda kaçış zor. Yangın merdiveni zaten neredeyse İstanbul'da yok gibi bir şey birçok binada da. Buralarda bu Dilovası'ndaki binada arkadaşlarımızın hani kısmen öğrendikleri şeyler zaten çalışanlardan aldıkları bilgiler, neredeyse yangın tüpü bile yok. Hani bırakın diğer tedbirleri, yangın tüpü bile yok. Evet, İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisimizin buraya katılması için ben de görüştüm ama biraz sanki uzak durmak istediler. Yani çok yoğunuz falan size de söylemişlerdi, bize de söylüyorlar. Burada son mesela Ekim ayı içerisinde ölüm sayılarına baktığımızda bile 12 kadın, 157 erkek. Yani kadın işçiler de var, çocuk işçiler de var. Çocuk işçiliğin önünü zaten Devlet, iktidar, hükümet MESEM aracılıklarıyla açıyor. MESEM nedir? Meslek edindirme kursları vesaire. Yani sanat okullarından falan alıyor. Bir de zaten bizim bir gerçekliğimiz de var. Çıraklık sistemi var ayrıca. Bir de zaten çocukların hani kırsalda bilhassa okumadan çalışmaya yönlendirilmesi, meslek edinmesi, küçük sanayi sitelerinde özellikle bunlar da çocuk işçiliğinin önünü açıyor. Kadın da öyle. Olmalılar. Ben biraz önce geçmişte görev yaptığım yerden söz ettim. Yani sendikadan söz ettim. DİSK'e bağlı bir sendikadan, metal sektöründe, özel sektörde örgütlenmeye çalışan, yani çok küçük rakamlardan çok büyük devasa örgütlenerek büyüyen bir sendikadan söz ettim. Bu sendikanın girmiş olduğu her yerde işverenler bir başka iş kolunda bir başka faşist sendikayı önerirler işçilere. İşte nedeni de o sendikanın buna benzer politikaların olmamasından kaynaklıdır. Yani bunun en uç örneği yine maalesef Dilovası'nda Çolakoğlu Metroloji'de Birleşik Metal İş Sendikası orayı 3 gün içerisinde kaybetti. O karşı sendikayı getirdi, işveren eliyle oraya koydular. Orada çünkü Birleşik Metal İş Sendikası taşeronlaşmaya karşı çıkıyordu. Örnek, öbür sendika karşı çıkmayacaktı. Çıkmadı. Onlarca taşeron oldu ve işte ücret seviyeleri düşürüldü. O taşeronlar eliyle, aracılığıyla falan. Yani böylesi mücadele eden sendikalar Türkiye'de var. Yok diyemeyiz. Mutlaka var. Konfederasyonlara bağlı sendikalar var. DİSK'e bağlı, işte kamuda KESK'e bağlı sendikalarımız var. Bu politikası olan sendikalar da var. Ama bunların örgütlenmesinin önünü tıkayan bir sistem var. Yani işveren eliyle tıkayan bir de sistem var. Yani devlet eliyle, devletin işveren eliyle tıkadığı bir sistem var. Niye? Şimdi biraz önce söyledim, sen bir iş yerindeki işverenin yönetimsel anlamdaki iki dudağı arasında olan gücünü alıp toplu sözleşme masasında madde olarak koyarsan ya da iş yerini denetlemeye kalkarsan, ki o örgütlü gücünle yapıyorsun onu yapmak isteyen sendikayı işveren orada örgütlenmesinin önünü açar mı? Açmaz. Dilovası'nda örgütlenirsen, biraz önce Bahar kardeşim söyledi evvel, Dilovası'nda örgütlenmeye kalkarsan ilçe müftüleriyle, cami imamlarıyla getirip işçilere nasihat etmekle de olsa senin önünü tıkamaya kalkarlar. Böyle bir yapı var yani. O yüzden şimdi biraz önce rakamı söyledim. O bölgedeki fabrika sayısını, çalışan işçi sayısını, ki bu resmi rakamlar. Yani onun kat kat üstündedir o rakamlar. Burada örgütlü iş yeri sayısı neredeyse yok denecek kadar azdır. Yani buna baktığımızda azdır. Yoksa Birleşik Metal'in örgütlü olduğu, işte o faşist sendikanın örgütlü olduğu, DİSK'e bağlı belediyede genel iş sendikamızın olduğu, çok çok iyi haklar elde ettiğini biliyoruz. Ama Çok büyük bir oranı da çok büyük, yani %90'ların üzerinde de örgütsüz, sendikasız işçi olduğunu biliyoruz. Sendikaların buna dönük politikaları var. Emekten yana, işçi sınıfından yana olan sendikaların dönük politikaları var. Dediğim gibi bu şekilde denetlemek gibi, denetlemeye kadar varan politikalar var ve geliştiriyorlar bunları. Ama örgütsüzlük baş belası. Türkiye'deki örgütlü işçi sayısını hepimiz biliyoruz. Bu türden sınıftan yana, emekten yana, halktan yana mücadele eden sendikaların da örgütlü olduğu sayıyı biliyoruz. Ötekilerini de biliyoruz. İşte devlet ötekilerin önünü açıyor mecbur kaldığı zaman. Mecbur olmazsa ötekini de sokmuyor da işveren aracılığıyla. Dolayısıyla sendikalar da var, yok denecek kadar az da olsa var yani. Vefat eden arkadaşlarımıza yine rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Son söz olarak mesela bu şeyi söylemiştim. Soma'da şu ana kadar yani 10 yıl geçti, içeride hiç kimse yok. İnşallah umut ederiz ki yani bütün biz gibi düşünen bütün insanların görevi o olmalı ki öyle o yapacağız. Dilovası'nda ya da Sur'da olan iş kazalarında bu cezasızlığın devam etmemesi için mücadele etmeliyiz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum dinleyen.